Bakalım. Plaka. Oğlum plaka isim yazdıramıyor muyuz? Lan Nick'i çıksa ya. Şimdi. Hmm. Bir dakika oğlum, bize pas gelmedi mi ya? Bize pas gelmiş olması lazım. Ne oldu diyelim bakalım. O zaman Porsche bir tek atalım beyler. Buyurun. Aleykümselam. Porsche bir tek atalım abi.
İki tane. Biri burada, biri burada, biri burada. Ananın örekesinde.
Çok çok iyi.
Bir tek üstü abi.
Hmm. dört. Bir tane alsak kafi. Bir tane aldık mı? Aldık. Abi müziği kıs. Kapatayım müziği. Tamam, alın size müziği kapattım. Çıkmadı bir şey. Niye çıkmadı babuş? Şu şahesere bir bak ya.
Oha.
Şu şahesere bir bak ya.
Kaç tane verdi?
Ya, o ne lan abi?
Şu şahesere bir bak da yani nazar ettik bak.
Bir tık öyle oldu sanki.
Bunlardan mı çıkıyor abi şey araba?
İyi.
Tabii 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 tabii.
Büyük kutudan.
Büyük.
One, two, three, poro.
Altıda tok abi.
Bir tane de buradan aldık.
Poro.
Poros hani.
Poro şey LoL'de.
bir, iki, üç. Baş.
Hayalet para.
O zaman buyurun.
He ya. Allah.
Size dört tane daha. bir, iki, üç, dört.
He.
Baş.
Maz mı? Rahat olun beyler. İki tane de buradan aldık. Rahat olun biraz ya arkadaşlar. Hop bir tane de buradan aldık. Üç tane de buradan aldık. Baş almışız. Dört tane tek atsak mı? Oğlum bundan bir tane bile vermedi ya. Oğlum bu ne? Gudubet cenabet. Bak ya. Şuraya bak. İki tanesinden on tane zar zor çıktı ya. Of. Hadi oğlum şuradan ver bir şey artık da. İki tane verdi. Bir tane daha. Çok güzel. Bir tane, bir tane, bir tane istiyorum. Bir tane bak şu. Sağ mı sol mu? Biz sağcıyız. Ama soldan çıkarsa, ha, soldan hiçbir şey çıkmadı.
Sol tabii ki de. Sol sol.
En azından hiçbir şey çıkmadı.
Yine ezdi kanka. Yine C H P'lileri yine ezdi.
Tekte attık. Tekte aldım bak tekte. Tekli de aldım on beş. Tamam on beş gayet ideal. Muslukları kısmışlar. Abi çinçe yap lobiyi daha çok çıkıyor. Arkadaşlar o işin şeyi biziz.
He.
Ne derler ona? Patentini biz koyduk zaten. Öyle bir şey yok. Şu bir. Boş. Şu iki. Paraşüt. Şu üç. Boş. Beyler bunun içinde var. Hissettim. Bak bunun içinde var. Ananı bacını ya. Senin yapacağın işe. Oo. En sol alttakini açıyorum. Hiçbiriniz görmüyorsunuz.
<chuckles>
Evet buradan bir epik özel araç bir şey daha çıktı. Diğerini aldık. Tamam mı?
Aha.
Şu bir.
O!
Şimdi şunları bir açalım öncelikle. Şunlar bir aradan çıksın. Tamam mı?
Sol altı açtıysan sağ üst abi burası.
Paris mi diyorsun? Onu da açtım. Spreyi aldık.
Bence öyle.
Karşılığında sol tarafı açtık.
Güzel.
Porsche amblemi çıktı. Önünüzde üç tane kapı var.
Ortaya aç.
Hangi kapıdan geçersiniz?
Orta. Direkt orta.
Sağ.
Sağ abi.
Orta.
Sola. <chuckles>
Bizim ben yapacağınız işe ya.
<laughs> Soldaki ne lan öyle?
Hemen bayrak tutuyor kanka. Ne o?
Nah çekiyor gibi. <laughs>
Bunu alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Şunu bir alalım babuş.
Bunu üretebiliyor muyuz? Üretim.
Dolandırıldım la. Va, para gitti la.
Vay, para gitti la.
Ha.
Bak kaç tane araba çıkarmamız lazım?
Kanka üç tane farklı araba var işte.
Bakacağız.
Bu arada
Oo, yeni
Şimdi.
hesap hesapladım.
dolandırıcılık.
Sadece P E S'i alıp oynayarak bin iki yüz puan kasabiliyorsun oradan. Hı hı. O da çok yemiyor.
Ne?
Yani bin, iki bin araba şu an.
Nasıl ya?
E, şu an beş bin selamünaleyküm bu arada da abi beş bin on beş puanım var abi.
Aleykümselam.
Mağazadan da bir şeyler alabiliyorsun. Hepsini buradan çık. Şey yapmana gerek yok ya. Puan birikti orada. Bak yukarıda jeton birikti.
Ben biliyorum.
Kaç var ki?
Şeye bakıyorum işte.
Beş.
Sen söyle. Buradan alacaklarımı alayım. Kıyafet mıyafet ne varsa.
Ee,
Almayayım mı bunları?
Ya kıyafetler al abi. Set, hani buna, bunu al al.
Bunu bunun mesela çevirsem neye kırk beş puan verecek yani. Bunu çevirsem yüz elli puan.
Yok yok abi. Kra- kıyafet senin hesapta yok ki. Zaten bunları çek hesabını.
Yani. Kıyafette eşya üret. Spreyi üretemiyorum herhalde şu anda. Çünkü elimizde yok.
Sprey şey araba boyası abi. Boya, araba boyası.
Bu Porsche amblemi ne acaba? Onu merak ettim.
Logo abi ya. Hani şu isimlikte logo koyuyoruz ya o.
Tamam, spreyi şu an alamıyoruz.
Partner ambleminin yerine olan.
Özel beş bin puanımız var.
Abi
Zaten buradan istediğimiz arabayı alabiliyoruz. Doğru muyum?
o kırmızı hangi rengin?
Alacağımız arabada
O kırmızı hangi rengin? Hangi arabanın şeyin abi? Kupenin mi? Toros'un mu?
Ortadakinin kanka.
Toros'un şey Toros'un rengi mi o kupe?
şu mu?
Bilmiyorum Toros'u o olanı al da ve oğlum bu renkler ne? Ananı avradını.
dokuz yüz on bir Carrera G T.
çok iyi oğlum.
dokuz yüz on bir Carrera G T.
Şey bu abi kupenin. Kupenin abi. Bir de kupe
Carrera G T bu işte. Tam kupa. Bize de kupa yok zaten. Bunu alacağım üç bin puanla.
olur.
Sen Toros çıktı mı sana?
Mantıklı.
Evet.
Çıktı Toros.
Abi kupu al ondan sonra yeşil fosforlu.
Bunu da alacağım işte. Şunu alacağım da doğru muyum?
Abi yukarıda bak.
Bu değil mi?
Yeşil iyi.
Aynen bunu alacağız abi. Bunu alacağız.
Heh bu.
Rengini de alabiliyoruz o zaman. Mor rengi de açabiliyoruz.
Turuncuyu al, mor olmaz ya.
Lan mor çıktı la.
Mor ücretsiz zaten oğlum.
Ya o.
<chuckles>
Şimdi bunu aldık. Başka ne alabiliyoruz?
Abi yeşil fosforlu ne olur?
Renk. Yeşil yeşil.
Oğlum o iki
Allah'ın adını ver,
Alamıyoruz ki.
bin beş yüz puan.
şarpını yapalım.
Alabiliyoruz mu yeşili?
iki bin beş yüz puan o.
Abi şu pembe olan çok tatlı ya.
Abi benim için o iki bin beş yüz yapsana.
Ya sen Melih.
Çok az eksiğin kalmış. Yatır bir üç yüz dört yüz dolar daha.
<chuckles>
Zaten san abi
Öyle diyor ki.
Allah seni kahretmesin.
<coughs>
<chuckles>
Al sana mor renk amına. Ha, bunun yokmuş bizde. Tamam.
şey yapmadın abi.
Oğlum çok güzel görünüyor bu arada.
Krediyle alman gerekiyor ya abi. Mor rengini aç krediyle almadık ya.
Tamam. Bunda he dur. Onu şuradan alalım.
Üret ki abi ondan sonra.
Bunu üretelim. Tamam, ürettik. Araçlar.
Şimdi
Kupe. Onunu avradını.
Zaten kırmızısını boyası fena oluyor.
Kırmızı değil oğlum bu. Güzelmiş lan.
Oy.
Oy tam tam ara bu araba abi. Tam böyle şey yarış arabası anasını.
Çok iyi lan.
Bence de.
Ama oyundaki hızı yine aynı.
Evet.
İşte.
Hızlıdır ya biraz.
Şey ama zaten hızlı zaten. O iki, iki, iki kapılı araba var ya.
Yok ya, ne hız.
O kadar hızlı olacak oğlum. Daha ne kadar hızlı olacak zaten.
Abi yani ne bileyim biraz da pay to win olsun da sonuçta dünyanın parası bu araba, anladın mı? yüz kırk değil de yüz yetmişle gitsin. Çok uçmasın da. Zaten ne kadar bir yerde hızlı gidebileceksin Allah'ını seversen.
Bu arada Aykut doğru diyor ya.
Dağa taşa sürüyoruz arabayı. Normal yolda bari bir tık hızlı gitsin, anladın mı?
Bir de altını vurur abi o.
Yapıyorsan bari öyle yap.
Abi tur yeşil fosforlusu nasıl görünüyor bir bakar mısınız?
Abi mor renk ürettin mi sen?
Bilmiyorum ki. Ürettin mi?
Üretmedik abi. Mor renk, mor renk araç çıktı ya. Onu da denesene bir. Morlu yeşilli olan. Krediyle.
Da burada gözükmüyor.
Parçaladı mı diyorsun?
Ben mi gö- ben parçaladım mı ona yanlışlıkla?
Hayır ya.
Abi özel
on beş binlik sprey vardı ya.
Hayır be, sprey değil ya. Parçala ayırı da bakayım be abi. Orada çıkardı zaten.
Ha bu işte. Aa bunu niye yapamıyoruz?
Bu hangi aracınmış?
Bizim işte o ikilinin kupun.
diğeri diğeri olabilir bu.
Diğeri derken bu iki kişilik işte kupenin ya bu. Dört kişilik araç.
Tamam iki kişilik ama iki tane var kanka aynı arabadan. Birisi G T S, birisi daha farklı galiba.
E biz orijin ama şeyini aldık ya, biz normalini aldık ya, bunu kroma olarak geçmiyor mu bu?
Oo.
Bak birisi
Normal.
Oğlum G T S, G T A.
G T S,
Tamam bak biri burada.
diğeri de G T S set. Ha yok, aynı araba.
Bu değil.
Abi bunun işte bizde bu araba var.
Sıralama yapsana kanka. Sıralama mı?
Bak abi yukarıda bak Panamera abi tümünün ya- so- iki solunda şey var abi, gördün mü? Yok yok. Atölyeye gir, özel öğret- e, özel üretime gel abi.
Hı.
Bak orada tümü değil de mesela dokuz yüz on bir Carrera G T S orada ayrı ayrı se- araçlar seçebiliyoruz. E bizde A, tamam mor rengi bizim üretebilmemiz lazım idi.
Bu işte.
E, kredimiz de var.
Bizim bunu
Nasıl üretemiyoruz?
filtreleme alımda.
Ayıkamadım.
Tamam. Ha burada namussuz. E, eşya üret diyoruz. yirmi beş binimiz yok. Ha tamam, şimdi parçalar diyelim o zaman. Tamam bir dakika. Bunları da ayıralım. Puanımız gelsin.
Bu da fena durur yalnız var ya.
Ben Benim
Alev
Bu çok iyi durur ya.
demin niye Benim demin niye düzelmedi?
Daha demin niye çıktı lan harbiden?
Anlamadım onu. Az önce üste çıkmadı. Ya en altı atmış demek ki. Biz şeye sıraladık o zaman. Düşükten sıraladık belki de.
Şimdi bu mu bu mu? Ananı oğlum bu her yerden ben ben buradayım diyor ya.
O olacak abi tabii ki de bu bu. Evet uf kanka.
Harbiden Mirama
Abi hızlı hızlı ready verip girsek ya.
Buna koyayım. Tokyo Drift.
Vedat abi.
Bu bu bu. Ben kendimi şey gibi
Lastikler de yeşil.
kilometre bu.
hissettim. Logan neydi lan?
Dursun bu dursun.
Logan, ne Logan'ı?
Vay la.
Paul Walker.
Logan Paul muydu? Ha, Paul Walker.
Logan Paul kim ya?
Tam Kürt arabası oldu bu arada.
Harbi Kürt arabası oldu amına var ya.
<laughs>
O değil de çingen arabası gibi oldu.
Harbi.
Şuna bak lan, renklere bak.
Devam et, devam et, devam et.
Dur lan. Lan arabayı yapamadım. Bir dur lan.
Abi bir şey diyeyim de mor
<laughs>
Fenasal oldu yalnız. Harbiden çok fena oldu ya. O ne öyle?
Oğlum güzel parlıyor ha.
Hı.
Bak üç kilometre öteden anlaşılır la. Böyle Vedat abinin geldiği o arabayla.
Anlaşılsın kanka.
Bana işi olmuş.
Abi tekerleri jantın rengini değiştirebiliyoruz herhalde.
Bornova.
Ya jant renkleri falan var.
Şimdi gom katıldım.
Çok fazla. Abi plaka çıktıydı.
Katıl evet abi.
Plakayı da taksana bir Vedat abi.
Oğlum bayağı iyi duruyor.
Özel plaka da var Vedat abi. Özel plaka takalım.
Özel plaka işte şey değil ki ama.
Yazabiliyor muyum?
Yazamıyorsun ki.
Nasıl lan?
Yazamıyorum
Yazamıyorsun da yani.
O
da abi.
Kanka
jipe, jipe geldi
Çıkarırlar.
o zaman.
galiba. Jipe geldi. Plakalar jipte var.
Ya plaka getirmişler adamlar ya. Parayı nereden bulacaklarını biliyor.
Oğlum çok iyi duruyor.
Yani madem plaka getiriyorsun o zaman özel plaka yaptır anasını satayım. Yani hani
Bence de. Bence de yani.
Neler var plakalarda?
Mantıklı.
ya
Onda da vardır abi ya. Senin arabada da var
otuz bir elli falan var.
C
özel.
Ne anlamı var otuz
yazıyor.
otuz bir al.
bir elli?
otuz bir al.
sekiz yazıyor, yedi yazıyor. Red Zone üç yazıyor. T Y T, M M. Yani hani buraya bir özellik mesela olması lazımdı bence yani.
Aa, abi bir şey diyeyim mi?
Abi şu bak bir iki üç dört beş yazıyor. Bence sen onu özelleştirebiliyorsun alınca.
Ben sanmıyorum.
Nasıl ya?
Kanka
Özel
Şu
P U B G onu
plaka var
an bu.
yapamamış
diye yapmışlardı da
Yok ya.
Plaka otuz bir elli var.
ben bilmiyorum.
otuz bir elli yaptım.
O çok iyi. En iyisi o.
Yeni lobide mi geldi?
Yo. Yeni
Yeni logoyu al
Öyle diyor. Yeni
lobi dehşet ver tabi.
Vedat abi.
lobiyi al Vedat abi.
Yeni lobi nerede lan?
Mağazada mı?
Nasıl lan?
Lobi mi var? Store.
Görmedim.
Sağ üst dropta. Sağ üst dropta. Hani le?
Ha şeyden diyor abi. Şeye gir, etkinlik merkezine gir abi.
He.
Ha he var lan yeni lobi.
Nerede?
Sen araçların hepsini aldın ya abi. Aşağı doğru in bakayım.
Abi şey koleksiyoncu da.
Aa,
Koleksiyoncuya gel abi.
biz o lobiyi hiç alamayacağız galiba.
E, yok.
Arka sokak garajı.
Ha bu işte.
C T S U V kozmetiğini kuşan diyor.
Ha.
Kuşan. Dur kuşanmamız lazım.
Bir tek o kalmadı abi. Onu çıkaramadık. Ki çıktı mı? O çıkmadı bizde.
Kuşan diyor oğlum. Var ki kuşan diyor.
Turbo G T.
Hayır o herkes de diyor abi.
Abi hepsini bir kere takarsan şeydir. E, yo yo. Hepsini bir kere takarsa arabaların orası açılacak.
Turbo G T çıkardık mı biz arkadaşlar?
Turbo
İlk o
İlk o çıktı diyor.
G T yok.
çıktı diyor kanka.
Dur tamam. Şunu kuşanı.
Kuşanmadın o zaman abi sen.
Arabayı burada kuşan diye bir şey yok ki.
Arabayı taktığımızda olacak. Yo yo. Turbo G T nerede?
Koy onu, koy bir şey yap kuşan işte.
Sedan var. Turbo G T çıkmadı mı?
Ha işte soldaki mor olan ya. Mor gri olan.
Ortadaki değil mi kanka bu işte.
Oğlum hazneyi boşalt diyor.
Gri olan aynen.
Spor araba.
Panamera Turbo S.
Herhalde oldu şu an.
Oldu mu?
Tamam şimdi bak bir.
S Cayenne Aynen aynen geldi abi şimdi.
Aynen bak yandı sende şu an şey.
Tamam şimdi oldu abi koleksiyoncu.
Onu onu bakalım ne gelmiş. Lan partimden.
Lobi nasıl bir lobi?
Yeni lobi abi.
Abi biz varken de yapabiliyorsun ya.
Yapamıyorsun. De.
Neden?
Daha önce hiç öyle bir şey olmadığı için.
Ya of ya.
Neden yok?
Siz görmeyin fakirler diyor kesin. Bu ne?
Oo.
Oğlum diğer arabaları görmüyoruz.
Oo dur.
Elim iyi değilmiş lan o kadar.
Oha, ananı satayım.
Dur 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 dur.
Aa iyiymiş o zaman.
Bence gayet iyi.
Evet evet evet.
Sola da şunu koysak.
Bu ne la?
Koyuyoruz ya Zafer.
Kaydettiğim bakayım.
Sağda diğeri abi.
Fena değil ha, güzel duruyor.
Motorum. Abi Ducati'mizi de koyalım ya. İki tane mi araba koyalım burada?
Üç tane koyulabiliyor.
Üç tane herhalde.
O zaman kötüymüş.
Yalnız ortadan biraz az.
Lobby çok güzel P U B G Mobile oldu kanka, devam.
Harbi P U B G Mobile.
Şimdi gelebilirsin Zafer. Şey, Force.
Güzel güzel. Ya biraz daha koysaydık ya.
Dört diyorlar. Dört
Melih'i en arkaya attık
Ne koyacağız oğlum?
araba koyabiliyor musun abi?
bana koyayım.
Ha?
Ben en öndeyim la ben de.
Dört araba koyabiliyor musun? Chat öyle diyor. Bir tanesi eksik.
Ya boş ver ya. Bir oyuna girelim.
Dört tane koyabiliyorsun. Lobi.
Çıkın beyler lobiden.
<laughs> Ya kanka.
Ya yeter ya.
Eksik kalsın biri.
Bir dakika ya, bir dakika. Çıkın abi, bir dakika dur. Merak ettim ben bunu. Lobi.
Harbiden dört tane koyabiliyormuşuz.
Dört tane koyabiliyor muyuz? Ha lan, dördüncüsü en arkaya konuluyor.
Evet evet abi.
Dur, arkaya ne koyacağız ki belirgin bir şey şöyle. Kırmızı sarı bir şey koyalım ha şöyle.
Bugatti.
Motor kor ya.
Jiplerden zaten çok var.
Kor ne koy.
Olur katıl.
Tamam. Şimdi katılabilirsiniz.
Yalnız çok fena duruyor ya.
Eyvallah eyvallah. Şimdi her şeyi çıkardık mı bu? Geriye